Evet. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Bana bir adım atacak mı diye bir açılım yapmak istiyorum. Yapmak geçti içimden. Bakalım kartlarımız bize bu konuda neler söyleyecekler. Kolektif armağan ediyorum. Benimle iletişime geçmek isteyenler direkt mesaj atabilirler. Mail atabilirler. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Ne düşünüyor? <laughs> Konuşabilirsem. Bir adım atacak mı? Hadi bakalım. Bu aklımızdaki kişi arkadaşlar. Şöyle alalım kartlarımızı. Bu aklımızdaki kişi. Bakalım. Şuraya da ilişkiyle ilgili. Aklımızdaki kişi bizimle ilgili ne düşünüyor? Bize bir adım atacak mı? Duygusu nedir? Ne yapıyordur bu arkadaş? Nerelerdedir? Aklımızdaki kişide neler var? Neler yok? Biz ne düşüneceğiz? Hadi onun düşüncelerine karşı. Bakalım. Onun düşüncelerine karşı biz neler düşüneceğiz? Onlara da bir bakalım. Aklımızdaki kişi neler yapıyor? Aklımızdaki kişinin bir de enerjisine de bakalım. Enerjisine. Enerji kartlarını şuraya koyacağım. Biz neler düşüneceğiz? Artık sesim gitti birazcık. İlişkiye de bakalım. Aklımızdaki kişinin davranışları ne? Yani bu kartta davranışlarını verecek bize. Çok güzel kart çıktı. Kolektif armağan ediyorum arkadaşlar. İzleyenler izlediği zamanı baz alabilirler bunlar. İzlediğiniz anda olarak da baz alabilirsiniz arkadaşlar. Aklımızdaki kişiye bir de ilişkimizle ilgili şöyle bir melek kartlarından da destek alalım. Evet. Aklımızdaki kişi kadersel bir döngüyle ilgili yolculuğu var arkadaşlar. Kendi içsel iyi ile kötüyü ayırt edip ne yapıp yapamayacağını, ne olup olamayacağını kendi içinde bir yolculukla yaşadıklarından ders almış olabilir. Yaşadıklarıyla ilgili ders almış olabilir. Kendi yaşadıklarından bir ders çıkarıp içinde bir yolculuğa başlamış olabilir. Kendisiyle ilgili karşı tarafın yani düşündüğümüz aklımızdaki kişinin böyle bir içsel yolculuğu, kadersel bir döngüsü başlamış arkadaşlar. Devamına bakalım.
Politik davranıyor. Hayatında başka biri de olabilir. Duyguları sizden yana olabilir. Fakat size karşı bir adım atıyorsa, size karşı bir gelişi varsa, sizinle ilgili bir durumla
konuşmak istiyorsa burada politik bir davranışı mevcut.
Yani sadece size böyle davranmıyor. Böyle bir gelişi varsa da bunu o anlık yapıyor. Sonrasında da başka gündemleri vesairesi de olabilir. Burada bir farkındalık koymanızı ben öneriyorum.
Arkadaşlar bu
adamın eli işte gözü oynaşta, finansal sıkıntıları mevcut.
Yeni bir şeye başlamak
istiyor fakat etrafındaki insanlardan da, etrafındaki kişilerden de bırakmak istemediği durumlar var. Maddi yönden de sıkıntıları var. Görüştüğü başka insanlar da olabilir ki burada birini daha verdi.
kartımız da başka
Bir
kucakta kaç karpuz
sığar arkadaşlar. Yani burada arkadaşın çok fazla düşüncesi var. Görüştüğü fazla kişiler var. Yani birden fazla kişiler var. O yüzden de hem yeni bir şeye başlamak istiyor fakat çocuksu tavırları da var. Yani genç bir erkek gibi, olgun biri ise bu genç bir erkek gibi hani hem pastam dursun hem karnım doysun düşüncesi de var. Size bir gelişi olduğunda da politik davranıyor zaten. Bu arkadaş şu anda bazı durumlara uzaktan bakmayı tercih ediyor. Sizi düşünüyor. Düşünmüyor diyemem. Düşünüyor.
Sizi düşünüyor bir yandan. Fakat yeni
maceralar da işine geliyor. Yeni maceraları da görmek istiyor. Sizle olan duruma da uzaktan bakıyor. Hani diyor ki cepte görüyor olabilir.
Bu güzel bir kelime değil.
Yani sizden emin olabilir. Kelimeyi değiştiriyorum.
Sizden emin olabilir. Sizin onu düşündüğünüzü biliyor. Sizin onda olduğunuzu,
sizin ondan emin olduğunuzu biliyor olabilir. Fakat gözü de dışarıda arkadaşlar. Bakın çıktı kartlarımız. Burada da bir macera peşinde. Bu arada da sağlığına ve beden durumuna da dikkat etmiyor. Çünkü devamlı bir çevrelerde yeni insanlarla tanışıyor. Yeni insanlarla görüşüyor. Bu koronada nasıl yapıyor bilmiyorum
artık. Yeni insanlarla görüşüyor. O yüzden de yeni
çevreler ediniyor. İşinden dolayı da olabilir. Erillerimizdeki durum bu arkadaşlar. Peki gelelim bizdeki duruma bakalım. Biz beyaz
atlı <laughs> prens bekliyoruz
ve beyaz atlı prensimiz geliyor. Bir de prens diyebilsem. Beyaz atlı prensimiz yola çıkmış geliyor arkadaşlar. Biz de iki ihtimal arasında yüksek ihtimal bu arkadaş bize arıyor, ediyor vesaire yapıyor. Olasılıklar üzerinden gidiyoruz. Duygular güzel. Yeni beyaz atlı prens yolda. Hadi kızlar iyiyiz. Kendi gücümüzü topluyoruz, enerjimizi topluyoruz ve bazı şeyleri dışarıda aramaktan vazgeçmemizi öneriyorum ben. Yani kendi içimizdeki kendi gücümüzü,
dişil enerjimizi toplayıp gerçekten
Ben kendi açıma baktığım için dişi
enerji diyorum. Gerçek gücümüzü
hissetmemizi ben öneriyorum burada arkadaşlar. İlerleyen süre aşıklar çıktı. Tamamlanma. Valla maddi yönden güçlü. Yeni biri karşımıza çıkabilir. Yukarıdakinde bir sıkıntı olduğu için bunun maddi sıkıntıları olduğu için ben buna yormuyorum arkadaşlar. Tamamlanacağımız yeni ruh eşi, ruh ikizi. Yeni biri geliyor yolda. Bakın beyaz atlı prens çıktı. Bu taraf biziz. Kendimizi koyduk. Karşı taraf dedim bunu. Ne düşünüyor? Bizi arayacak mı? Ne yapacak? Ne edecek? Dedim. Bizim yeni yeni gündemlerimiz var arkadaşlar. Yani hiç biz oralı değiliz bence. Maddiyatla ilgili güçlü bir erkek geliyor. Bizi tamamlayacak, bizi yol gösterecek. Arkadaşlar yeni bir başlangıç var. Lütfen tembellik yapmayın. Bereketleri, bize gelen bereketleri, yeni başlangıçları tembellik yapıp da yani öyle mi olur, böyle mi olur? Zarif olun, zarif kadın. Bak, zarafet çıktı. Karşınıza çıkan, yeni başlangıç için çıkan, aşk için çıkan aşıklar kartı çıktı burada arkadaşlar. Ruh eşi, ruh ikizi yolculuğudur. Ondan sonra aşıklar kartımız çıktı burada. Bazı şeyleri aşmanız gerekir. Tamamlanma var. Beyaz atlı prens. Bu süreçte de siz zerafetinizi, güzelliğinizi, dişiliğinizi, bakın dişi enerjiyi de söyledik, içe dönmeyi de söyledik. Göstermeniz gereken bir durum var.
Mutluluk içinize dolacak diyor. Bakın melek kartı çektim. Şöyle görünüyor mu? Melek kartı çektim sizin için şifalansın diye.
Melek kartında ne çıktı? Mutluluk çıktı. Dört elle sarılın. Yeni gelecek aşk hayatınıza yeni güzellikler getirecek. Sonuca bakıyorum.
Devlet dairesiyle
işler var. Keskin konuşmalardan uzak durmanızı öneriyorum ben. Bu kişiyle ilgili başlangıçtır, evliliktir, devlet
nikahtır, yeni dairesiyle iştir olabilir arkadaşlar. Yeni
başlangıçlarla ilgili ilişkiye çektik bu kartı. O yüzden de bir evlilik gündemi de olabilir. Bakın bu kişi
sizin kişisel iyileşmenize
bakış açınızı değiştirecek karşınıza gelebilir bu kişi.
ve rastlantıyla
Tesadüf diye bir şey
yok. Fakat tesadüf
olarak sizin karşınıza çıkabilir. Yani genelde öyle yorduğumuz için söylüyorum. Tesadüfi olarak bir yerde bir rastlantıyla sizin karşınıza çıkabilir. Ben daha fazla da bir şey açmak istemiyorum. Yani resmen ben burayı bizi açmışım yani. Eril başka bir dünyada kendi içsel yolculuğu var. Maddiyatla uğraşıyor. Eli işte gözü oynaşta.
Biri varken bize de politik davranabilir.
Hani ondan da eminim düşüncesi olabilir. Bizim de aklımız ondaymış. Fakat yeni biri geldi, çıktı geliyor arkadaşlar. Yeni bir aşk geliyor. Aşkla yapacağımız şeyler var. Güzellikler var. Tamamlanmalarımız var. Bakın tamamlanıyoruz. Yeni bir vizyon, iyileşme var burada. Mutluluk kapısı diyor ya. Daha ne olsun İlişkiyle ilgili. Fakat bu kişi bu kişi değil yani. Benim içimden geçen o değil. Açıkçası
ben söyleyeyim. Güzel olsun umarım.
Umarım Bu açılımdaki gibi gerçek bir aşk, sevgi, birliktelik ve beraberlikle karşılaşırsınız. Temennim bu yönde. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir açılım oldu. Benim de bayağı bir içime sindi. Erinin de düşüncesini, aklında, fikrinde ne var ne yok gördük. Eylem yok arkadaşlar. Yani burada bir eylem yok. Arama vesaire şöyle. Yani küçük küçük aramaları olabilir de bunlar çok önemli değil. Politik davrandığı için bu aramaları yapıyor. Böyle aman aman bir eylem beklemeyin. Hayatınıza yeni gelen kişiyle yeni bir başlangıcınız var zaten. Siz alın bakın önünüze yeni biri güzelliklerle, sevgiyle, mutlulukla gelsin. Güzel bir hafta olsun, güzel bir ay olsun, güzel bir ilişkiniz, beraberliğiniz olsun. Biz diyebileceğiniz bir ilişkiniz olsun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Daha ne diyeyim? Görüşmek üzere. Bay bay.